Selman Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Seçim ofisini açtınız. Hayırlı olsun.
Evet, Allah izin verirse birazdan açacağız.
Hayırlı olsun.
Dualarla beraber.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Peki esnaf odası ile ilgili projeleriniz nelerdir?
Şimdi esnaf odası ile ilgili projelerimiz var. Sosyal medya üzerinden de şu an paylaşmaya başladık ama tabii burada anlatılırsa şu an biraz da kalabalık yoğun olduğu için bunu çıkacağımız programlarda Allah izin verirse daha detaylı, daha çok kitleye ulaşması için şeye sunacağız. Gündemimize sunacağız. Ama şu an tabii burada açıklama yapmayayım şimdi. Dediğim gibi açılış zamanı olduğundan dolayı. Ama çok güzel projeleri var. Bu projelerde bence bekleyin, görün derim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler. Ayrıyeten de bizleri bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınızdan dolayı bize sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, hayırlı olsun.